Merhaba dostlar, hepiniz Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte XRP yani Ripple analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerimi bu kanal içerisinde uzun süredir sizlerle bilgi amaçlı paylaşmaktayım. Evet dostlar, XRP şu anda 77 cent bandına çok yakın, hatta her an 77 cent olabilir. XRP analizi yapacağız bugün. Öncelikle biraz söyleyeceklerim var. Sizler de dinlerseniz tabii ki. Dostlar kanala evet takip ettiğimiz popüler olan coinlerden Doge ve Shiba ağırlıklı gidiyoruz ama arada dediğim gibi yükseliş beklediğim veyahut da fark ettiğim coinleri ekstra olarak tam tersi düşüş veyahut da hiç yoktansa ne yükseliş ne düşüş beklemediğim ama paylaşmak istediğim bu güzel altcoin'lerin analizlerini atıyorum. Onun için kanalda biraz gezinin. Bakın orada illa Shiba coin takipçisiniz de Shiba videoları izleyeceksiniz diye bir şey yok. Mesela örneğin her zaman denk gelmez. Gala denk geldi. %25 üstü vurduk. Mesela. Kanalda da var videosu Gala coin'i kaçken inceleyip beklentimi söyledim. Şimdi XRP'ye geçeceğim dostlar. 4 saatlik mumlardan 1 saatliği aldım. Şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi bakın burada bir sıkışıklık var. Burada bir akümülasyon var. Formasyon, evet formasyonlar önemli ama bana göre mum formasyonları daha önemli. Grafik formasyonlarından çok. Grafikte baktığımızda burada şöyle bir hani yükseliş bayrak formasyonunu görebiliriz. Çok iyi çizemedim. Zaten bunları da simetrik beklemeyin. Simetrik beklerseniz yanılırsınız, haberiniz olsun dostlar. Şurayı bir şey olarak gösterebiliriz. Akümüle olduğu nokta tam bu dakikadan itibaren. Hatta şöyle bir saniye. Evet. Bu noktalar tam anlamıyla. Kırılım burada güçlü bir boğa mumuyla gerçekleşiyor. Yaklaşık tünelin boyunun 2 katı kadar da bir sert yükseliş geliyor. Yaklaşık bu kadar bir büyüklükte yükseliş. Şu anda tam 77 sent bandındaki dirençli dostlar. Ve Binance'daki işlem hacmi 24 saatlik 310 milyon dolar. Şimdi burada neler yapılabilir bence? HODL olan biri ise zaten herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu Bitcoin'in düştüğü zaman 32 binlere ben eklemek için fırsat olduğunu hep dile getirdim. Shiba üstünden de söyledim bunu. Diğer coinler üzerinden de söyledim. Şöyle, maalesef bizim milletimiz ve bence yurt dışına da oluyordur bu. Bu tecrübesizlikten olduğunu düşünüyorum. Yükselişteyken bir hisseyi, bir coin'i almaya bayılıyor. Daha sonra buradan örnek veriyorum.
XRP geldi. Buradan böyle düştü. Bu sefer şey oluyor. Bu düşüş geldiğinde kripto paralar soygun. Kripto paralar kumar oluyor mesela. O yüzden planlı gitmenin faydalı olduğunu, her şeyin çizgi çizerek olmayacağını, o andaki gündemin, haberlerin, gelişmelerin takip edilmesi gerektiğini, o andaki, o gündeki hava durumuna bakmak lazım. Yani havada bir pozitif bir durum mu var? Yükseliş gelebilecek mi? Olumlu haberler geliyor mu? Gelişmeler var mı? Bunu takip edilmesi lazım. Şu anda ben kripto paralarda olumlu bir havanın tekrardan gündeme geldiğini düşünüyorum ve yükselişlerin devam edeceğini düşünmekteyim. Bu benim kendi görüşüm. Peki XRP neler yapabilir derseniz şöyle bir inceleyebiliriz XRP'yi. Bakın ve şunu da unutmayın dostlar, her zaman için düştüğü zaman da olsun yükselirken dener, tekrardan dener. Bakın zamanında burada düşerken XRP bu alanda çok akümüle olmuş. Yani bir kararsızlığa denk gelmiş ve en son kırılım 20 Ocak, 21 Ocak'ta gerçekleşmiş, kararlı bir şekilde 76 centten yaklaşık 55 sente düşerek bir 20 centlik düşüş yaşamış, yani %30'luk bir düşüş yaşamış. Daha sonra toparlanma aşaması 24 Ocak itibarıyla dostlar gördüğünüz gibi ikili dip gerçekleşiyor. Yaklaşık 2 hafta sonra o muazzam yükseliş XRP'de geliyor. Şu anda bu alanın önemli olduğunu düşünüyorum XRP'de. Bu alanda geçilirse, hacimle birlikte desteklenirse dostlar, bu alanda geçilirse ve hacimle desteklenirse, bir saniye. Evet, bu tam bu alan. Yani şey olarak buraya atalım hemen fiyat tahmini. 80 cent alanı geçilirse, bakın gördüğünüz gibi burada zamanla red yemiş. Şöyle geçmişini incelediğimizde 80 cent geçilirse bir 88 cent denemesi ilk aşamada, daha sonra da bir 1 dolar denemesi gelebilir. 23 Aralık'ta red yiyip 33 sente kadar düşmüştü. Yani %66'lık bir düşüş yaşamıştı XRP fiyatı. Bunu takip edilmesi gerekir. Ama hodl değilseniz herhangi bir sıkıntı yok. Her noktalardan da ekleme yapabilirsiniz düşünüyorum. Fakat şu var. Mesela şöyle düşünmeyin. Evet, XRP 10 dolar 20 dolar olsun, herkes ister XRP yatırımcısı. Ama bu bir döngü aslında dostlar yani. Bitcoin'in geçmiş fiyatlarına bakarsanız bu bir döngünün olduğunun farkındasınızdır. Yani Bitcoin buradan atıyorum, XRP buradan çıkar. Sen burada almışsındır, burada almışsın. Karla satarsın. Sonra düşer. Sen bu sefer sattığın para fiyatına lot arttırırsın. Yani XRP sayını arttırırsın. Böyle böyle gidebilirsin. Yani hiçbir zaman için altcoin piyasası böyle gitmez. Bakın iyi bakın. XRP fiyatı hiçbir zaman için böyle gitmez. Böyle gider.
Düşer de yükselir de, düşer de yükselir de. Dalgalı dalgalı. Bunu unutmayın, aklınızdan çıkarmayın. Ona göre kendi stratejinizi bulup güzel kazançlar elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir borsa önerimim var benim. Bitlo.com bizim de kanalımızın sponsoru. Canlı destekleri de burada 100'e yakın altcoin listelenmesi var. Dogecoin de bunlardan biri. Hemen aşağıdaki referans linkiyle kayıt oluşturabilirsiniz. Bitlo.com'a teşekkür ederiz. Ve XRP haberlerinde geçiyorum. <clears throat> Şu dava haberinin detaylarına inelim. Ripple dava sonucu fiyatı nasıl etki edecek? Popüler analist tarafını belli etti. Birçok kripto para borsasında delist edilen XRP'nin davası hala sonuçlanmamış olsa da buna yönelik bazı kara bulutlar ortadan kalkmakta. Analistler de bir bir ortaya çıkarak bununla ilgili görüşlerini açıklamakta. Tanınan kripto para analistlerinden olan Tradable Crypto'da konu hakkında önemli açıklamalarda bulundu. XRP'nin kader anı yaklaşıyor. Popüler kripto para analisti, ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından açılan dava bittiğinde XRP'nin tam olarak patlama yaşayacağını düşünüyor. Thinking Crypto kanalında konuşan analist konu hakkında şunları ifade etti. XRP şu an o kadar harika gözükmüyor. Bence buradan 50 sent seviyelerine kadar düşüş yaşayacağız ve haftalık talep bölgesine geri dönülecek. Tekrardan söylemek istiyorum ki bu önemli bir seviye. Çünkü daha önce burada yukarı yönlü önemli bir sıçrama görmüştük ve bu 6 aylık konsolidasyon sonrasından gelmişti. Analist konu hakkında yaptığı açıklamada yine buradan daha öncekine benzer bir sıçrama görülebileceğini ifade ederek patlamayı bu noktada beklediğinin altını çizdi. Kötü fiyat hareketlerine rağmen elinde devasa miktarlarda XRP tuttuğunu ifade eden analist, XRP davayı kazansa da kazanmasa da fiyatın yükseleceğini vurguladı. Analiste göre ise davanın sonuçlarını bekleyenler fiyat yükselişini kaçırıp pişman olabilir. Bunun devamında tam olarak ne olacağını bilmediğini ifade eden analist yine SEC'in merhametine kalındığını ancak fiyatın kesinlikle her habere ilk başta olumlu tepki vereceğini düşünüyor. Tabii ki bu analistin düşüncesi dostlar. Hepimizin kendi düşüncesi farklı olduğu gibi saygı duymak gerekir düşüncelere. Video bu kadar dostlarım. Kanala abone olmayı ve TikTok'ta canlı yayınlara başlayacağız. Kripto Tefo 2O ile onu da takip etmeyi unutmayın. Instagram'da Kripto Tayfun hesabı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.